Robot oyununu oynuyoruz. Ama sizler yine robot oyununu oynuyorsunuz. Görüyorum çok görüyorsunuz çok geliştim ben. Bu bu bölümü geçtim ben. Bu ikinci bölümü geçtim. Bir de buraya geldim. <laughs> Yani oraya geçtim, oraya geçtim, buraya geldim. Yani çok değişik. Ve size özel neler neler aldım. Bakın. Robot bile yaptım ya. Dört tane anahtar mı? Hoho, dört tane anahtarla kaç tane açıyoruz ki? Dört tane açıyoruz. Bir boss'u yenmeye çalışalım arkadaşlar. Ne diyorsun ya sen? Ben kralım var. Yenem seni. Bu oyun şu anda dövüşeceğim şey bu oyunun en güçlü adamı. O zaman niye dövüşüyorum ki ya? <laughs> Aynen, niye dövüşüyorum ya? Neyse. Başlı. Seni yeneceğim canavar. Bakıyor bana öyle. Hadi. Başlamıyor ya. İki saat bekleyeceğim. Ha yok, beklemeyeceğim. Arkadaşlar bu arada oyuna hiç para yatırmadım, yemin ederim. Bu oyuna hiç para yatırmadım. İki günde, üç günde geliştim. Tabii ki siz yokken ben bu oyunu yükledim. Arkadaşlar ya vurma, çok kötü vuruyorsun. Ya şurada bir konuşma yapıyorum, rahat bırak. Ya şurada bırak. Ya bırak bırak, şurada konuşma yapıyorum. Tyler canavarı. Senin hayırdır koçum bak. Bir Şampiyonlar Ligi'nden geldim. Aa. Tek attı. Evet arkadaşlar, bugün bu adamı yenmeye çalışacağız. Ama ilk önce şey açacağız. Kartlar açacağız. Ay. Adamı nasıl yenebiliriz ki? Ters döndü. Telefon bozuldu. Deneyelim. Hayda. Ha. Hmm, tamamdır. Hmm. Aa, nasıl yenebiliriz ya? Yine reklam çıktı. Of, ne güzel vurdu.
Neyse başlayalım. Hmm, adamımızı güçlendirmemiz lazım. Hmm. Ha, can var. Ne önemli. Tam da reklam can gelmesi için. Aa, ben eskiden Mobile Legends oynuyordum. Çok iyi oynuyordum. Ben de şu çekiçli vardı. Çok güzeldi. Aynı Brawl Stars'taki Frank gibi. Ya. Öyle çekiçli bir adam var mı acaba ya? Frank de çok Frankenstein gibiydi Frank de. Ama biraz işte kafası yok. Sadece o. Biz de bundan gidiyoruz. Yok ama. Neyse arkadaşlar. Hadi şeyimize geçelim. Arkadaşlar hadi geçelim o zaman. Hmm. Can. Can. Bu mu çıktı yerin içlerinden? Artık açmayacağım bu kartı. Aa. Değil mi? Aa, bitmemiş, daha çok var. Arkadaşlar. Hmm. Orta tıkla orta. Oo. Oh my god. Demek ki çok vakit geçecek gibi görünüyor. Aa, ben anahtarla açacaktım. Yanındaki ben de var. Tamam daha açalım. Paramız bitti. Aa, bunu almak istiyorum ya. Ya şu iki yerde. Burada. Lanet olsun ya. Lanet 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 olsun. Lanet. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Neyse anahtarı açmaya devam. Paramız bitti. Hmm. Oh my god. Param ne kadar? Aa! Ne? Galiba sonuncu bölüme kadar gelebildim için galiba bana iki yüz elli milyar verecek. Bakayım. Bir de buna bakayım. Al. Ay. Ay.
Sanki istediğimiz kadar açabiliriz. Onlardan. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi onlardan yüz elli bin tane açacağız. Hadi yüz elli bin, dört yüz seksen bin, dört yüz diyemiyorum ya. Hmm. Kaç tane alırız ki? Onu öldürdüğümüzde Zeus'u alabiliriz. Ve o benim en sevdiğim karakter. <gasps> Bunu yenmemiz lazım o zaman. Hmm. Hmm. Düşüneyim. Hmm. Nasıl yenebiliriz? Hmm. Nasıl yenebiliriz? Hmm. Nasıl yenebiliriz? Nasıl yeneceğiz bunu? Çok güçlü. Seni istemiyorum. Biraz sonra açacağım seni. Hmm. Bir bakalım. Bir bakalım. Ha. Sonsuzluğa gidiyor. Ha tamam, sonsuzluğa gitmiyor. Aa, sonsuzluğa gidiyormuş. Ha. Hmm. Bu yok bağlı, on sekiz liram var benim. on sekiz bin yani. Hmm, yam yam yam. on dokuz bin. on sekiz bin ama. Neyse o zaman devam edelim. Kaç liraymış? Ana ucuzmuş ya. Sen kaç lirası, seni çok seviyorum ben. Seni istiyorum. Söyle o adamı yeneyim, seni alayım. El, elmaslaymış ya. Lanet olsun. Elmaslaymış. Hmm. Dondu. Oyun dondu. Demek ilk saat. Aa yok, kendi kendine dönüyor. Dönme. Bak dönme. Dönme. Çıkamıyorum da. Çıkamıyorum. Ana sadece böyle diyebiliyorum. Arkadaşlar bir saniye ben. Anam ne oldu? Evet arkadaşlar yine giriyoruz oyuna. Bu da arkadaşlar bu oyunun o yüklemek istiyorsanız robot oyunu yazın. Ondan sonra zaten kendisi çıkıyor ama adı başka. Bakın şuradan bakarak yazın. Ben okumayı <laughs> çok zor okuluyor. <laughs> İngilizce bilmiyorum ben. Sadece doğru şeyler biliyorum. Aşağı, aşağıda bir şey yazıyor. Şu iki tuşa basarsa galiba blok, bloklarsın diyor galiba.
Ya ben Zeus'u tek hamlede yendim arkadaşlar. Nasıl mı bak? Bugün ne oldu biliyor musunuz? Şey aldım zaten. O bende olduğu için yeni bir adam aldım. O adamları da Zeus'u yendim. Tabii çabuk Zeus'u yenemiyor. Teker teker adamları yendim, yendim, yendim. Zeus'u öldürdüm. Ondan sonra altıncı şeye geçtim. Orada adamları öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Video mu çeksem dedim. Bir daha öldürdüm. Sonuncuya geldik. Uf, çok zor ya. Ama bizim adam ne şekil. Neyse. Yapabilirim bunu. Yani kafanı alabilirim. Aslan, bunun adı Aslan Tahir mı ya? Öyle gözüküyor. T Goy'muş adı. Benimki Midas. Oo, benim adam Midaslıymış. Midaslı bir ülke var mı ya? Yoktur. Ama bu sefer yeneceğim. Evet, bu sefer seni yeneceğim. Çok da güzel hareketini yapıyor ya. <laughs> Yapıyor böyle. Dinozor gibi. Ama senle ben eşdeğer miyiz ama? Tamam, ben, ben daha çok zayıfım. Sen şişkosun, onu biliyorum da. Yani sen güçlüsün yeğenim. Yani ben sana vursam vursam ondan sonra sen bana vursan. He, ne dersin? Anlaşalım mı? Ya biner biner vuruyor ya. Bak koçum. Bak beni kimse yenemedi. Sen de yenemeyeceksin. Ama sen çok yendin yani, boş ver. Sen yenme daha iyi. Aha şimdi yandı. Dank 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 dank. Beni kimse yenemez demiştim sana. İnanmadın bana. Ne diyorsun oğlum sen bana diyor. Ne diyorsun biliyor musun? Al sana al sana al sana. Kendi canını dolduruyor. Ha, sen hayırdır? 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 Öleceğim. Yok şansım yok, öldüm. Ne yapıyor? Dört, dört bin vurdu. Oğlum seni yeneceğim bugün, yeneceğim. Yeneceğim seni bugün. Sen hayırdır? Seni bugün yeneceğim. Hem de çok büyük bir zevkle yeneceğim. Çipu çipu çitis çitis çipu çitis. Nasıl yeneceğim ya bunu? Hmm, bir düşüneyim. Böyle dans edek mi? Ya Çok güzel, kabul ediyorum. Bu beni yine öldürür. Bir konuşturarak yapayım. Ben konu ben hep eğlenmek için böyle konuştururum. Seni hayırdır? Sen ve ben eşdeğer biz kendimi ve onu, onu konuştururdum. Yani kazanmak için ve eğlenmek için. Hadi bir onu deneyelim, ben kazanırım. Sen hayır, sen benimle eşdeğer misin lan? Hı? Söyle bakayım. He he. Çok pis konuştun. <laughs> Nasıl bir konuşma? Sen, sen olduğunu zannediyordum ama sen öküzmüşsün. Öl. Ya bir türlü ölüyorsun. Yeter artık, gel buraya. Bomba yapacağım sana. Ya zaten bunu yaptığında dört bin vurduğu için iki bin vurdu şimdi de. Bak koçum, sen çok yanlış yapıyorsun o hareketi. Bak sen çok yanlış yapıyorsun o hareketi. Ya tamam, çok doğru yapıyorsun. Oha oha, tamam tamam. Deli ya deli. Tamam deli abi. Arkadaşlar burada enerjimiz bitiyor diye korkmayın. Daha paketimizde çok enerjimiz var. on altı tane falan çok enerjimiz var. Bu uzun bir video olacak. <laughs> Çünkü yenemiyoruz. Ye- yeneceğim ben onu. Yeneceğim. Oyunu, onu yenip oyunu bitireceğim. Koçum yine ters. Hayda. Arkadaşlar ters dövüşmeye çalışayım. Havadayız. Bak koçum, sen o hareketi çok yanlış yapıyorsun. Koçum. Yanlış yanlış. Koçum sen o hareketi çok yanlış yapıyorsun. Ters dövüşüyorum koçum. Bak koçum, ters dövüşürken bana dalaşma. Oha, ters dövüşürken yeni ılmadım. Ters dövüş, ters dövüş, ters dövüş. Kazanıyor muyum acaba? Ters dövüşte ben mükemmelim. Sen hayır. Tersten dövüş. Ters dövüş. Sanki havadayız dövüş. Ters dövüş, ters dövüş, ters dövüş. Hakikaten havada havada dövüşüyorum. Ve kazanıyorum. Tamam ben artık havada dövüşeceğim. Bana ne? Ben kimse zorlayamaz yani. Ben böyle dövüşeceğim artık. Gel buraya. Bak bir özel gücünü kullan. Hayır hayır ya, ters dövüşüyorum ben ama ya. Ama biraz seni öldüreceğim oğlum. Seni yaşatmayacağım. Canın çok azaldı. Hayır, özel gücünü kullandı. Benim varken asla olmaz. Benim varken asla olmaz. Benim varken asla olmaz. Hadi maksimum geç. He, maksimum tamam. Bak şimdi sen benim gözümde çok büyük değer.
Ya. Oo, beni havalara uçuyor. Oh, ters görünüşü çok güzelmiş. Yani bize de bir değişiklik oldu. Ters dönüştük. Artık güzel lan telefon. Aa, düzelmiyor da. Aa, telefon düzel. Şey çıkıyor. Düzelsene. Hmm. Böyle mi yapıyor? Hı. Hı. Hayda. Hmm. Hmm. Şuna bakayım. Şuna bakayım. Buna basayım. Buna basayım. Arkadaşlar şampiyonluk kuponumu aldığımdaki halimi göstereyim mi? Bakın. Bu ne ya? Şu çok ters yazıyor. Arkadaşlar bakın bu birinci şampiyonluk aldığımda, bu daha üçüncü şampiyonluk aldığımda. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yok, adam yenilmiyor arkadaşlar. Adam yenilmiyor. Yenilmez. Uf, yok, adam yenilmiyor ya. Nasıl yenebilirim ki? Bak. Düz dön, düz dön, düz dön, düz dön, düz dön. Ama artık yeter. Ya bıktım, oynamıyorum bu oyunu. Bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm. Hmm. Video izleyelim, canımızı doldursun. Ya bu ne ya? Tamam izlemiyorum, bana ne? on beş saniye bunu mu bekleyeceğim? Hayır. Aa, çok sıkıntılı. Tamam hadi. Artık adamımız bir üst levele şey yaptı. Hı. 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 Seni yeneceğim. Seni yeneceğim. İşte. Hı. Nasıl yenebilirim? Şimdi taktik düşünmem lazım. Hmm, hmm, hmm. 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 Bu ne ya? Beş. Tamam, şey yapayım. Bak. Seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Seni yeneceğim oğlum.
Bunu yap yapamayabilirim. Yapmayacağım da zaten. Olduğum yerde kalacağım, acaba yenebilir miyim? Konuşmayacağım da. Konuşurken dikkatim dağılıyor. Konuşmadan dövüşeyim. Tamam mı? Aa, ben... Aa, hadi başla ya. İki saatte başlamasını bekliyoruz. Tyler. Evet, konuşmadan dövüşeyim de dikkatim dağılmasın. Bir de öyle deneyelim. Ama konuşmadan da yapılmıyor ya. Konuşmada, konuşmadan yapıyor. Bak koçum. Sen hayırlı koçum. Bak bana da açan hepsine aynı şey oldu. Öldüm. Sana da aynısı olacak. Bak ölüyor yavaş yavaş. Oha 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 tamam tamam. Enes Bey, Enes Bey yavaşlayın diyor. Varsa ben yapayım lan diyor. Muş. Bak koçum bak gördün mü, bak canım fullendi. Ne oldu lan? Hadi. Hayır hayır. Öldürdü beni. Hile yapıyor bana. Hile yapıyor yani. Hile yapıyor. Hile yapıyor. Hile yapıyor sen. Seninle oynamayacağım ben. Başka adamlarla oynayacağım. Sen hile yapıyorsun. Haklı arkadaşlar yenilmiyor ya. Yenilmiyor, nasıl yenilmiyor? Az önce ters dövüşürken çok iyi gidiyorduk. Hmm, neden ters dövüştük ya? Tabii ki size düz geliyor olabilir. Hmm. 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 İki saat arkadaşlar. O yüzden ben bu videoyu açınca başladım. Video da dondu. Ha tamam. Ha tamam ileride. Dam dam nam nam nam. Hadi ben bir şey yapmak istemişimdir. Ama yapmazdım. Çünkü daha kötü karakterim vardı. En iyi karakterle bir şey yapmak. En iyi karakter değil de yani en iyi karakter de sayılır. Güçlü bir karakter. Demeyeceğim mi? Acaba ne olacak? Gördüğünüz, gördüğünüz şeyi şaşırabilirsiniz ama şaşırmayın. Ama bu ne ya? Hı. Ama ha tamam. Hı. Bakın ne olacak. Pro'da görüyorsunuz, Pro'da ama ne olacak? Gör, göreceksiniz bakın ne olacak. Adam felç fel, felç, felç diyemiyorum, felç geçirecek ha. Tamam. Bak çi da bu ba bu çi.
Hmm. Hmm. Hadi. Bak burada bir kişilik yer var. Ama o kişilik sende yok. O robot. Ambulans. Adı ambulansmış galiba. Oh, çok zor göz gözüküyor. Sen beni yenersin, tamam ben gidiyorum, bay bay. Tamam, bakın arkadaşlar, bakın ne olacak. İyi. Hoş. Hoş. Gel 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 koçum, gel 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 gel. Ne yapıyorsun oğlum? Ben vuramıyorum. Benim aldı. Ana. Vallahi vuramıyorum. Ana. Takıldı video. Ya ne oluyor ya? Sen beni tekledi, ben sana öldüm. Öldü. Çabuk. İki vurdum öldü. Niye ölüyorsun kardeşim ya? Ben seni daha büyük öldürecektim böyle. Bir vuracaktım kafana. Yeah. <laughs> Neyse bunu da görmeden çıkamazdım. Bye bye. Bye.